Birisinden kesin.
Abi bana gelin.
Vur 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 vur.
Aldım Taha'yı. Taha gel, Taha gel, ölüm aldım.
Tamam aşağıdan ben de vuruyorum, aşağıdan vuruyorum.
Arındı, bas. Kapattım. Öldü.
Ağım yok, hız gücüm yok, potum yok.
Ay babayı gördün mü? Senpai gel.
Hayır çık artık, e, pen yok mu?
Bas.
Uzat.
Çocuğun bir tanesi mi?
Dolu dolu, az buçuk dolu şuraya.
Maden.
Tutma ne tutma ne?
Tuttum. A koy, A koy, A koy.
Adam kendi arkadaşına da alıyor kanka.
Ha onu alın sen.
Peki ben
aldım, kapat.
Pasakulanın kaskı gitti.
İç hızında. Yemek ye bir de. Yemek ye. Kaçamaz. Kaçsa bile geri dönecek abi. Yemeğini ye.
Tam Pasakula öldü.
Acı yapma acı, işleme acı.
Ölümde.
Sağa geliyorum ben size. Bunlarla çok tatlı.
Taha Taha ağla.
Ama çok iyisin.
Tap atladım.
Ama Yapma.
çıkıyor lan bu.
Yapma. Yapma.
Ağım bitti amına koyayım seri.
Geldim size. Tam iki ve bir dedim bunu.
Acı ama adam önünden geçti amına. Aha oturdu, bas. Bas bas bas. Andasar bas.
Savaştan çıkmam lazım.
Ama oturtur.
Seri iki dakika bekle. Savaştan çıkayım bir.
Ama oturtur artık. BySeri artık.
Açayım ama. Geldim. Seri bir tek
oturtur. Bas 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 bas.
Öldü.
Bas öldü. Bas. Bas Andasar.
Öldü.
Öldü. Topla. Bir kişi toplasın. Bir kişi toplasın. Bir kişi toplasın. Gitsin öbürküsü.
Kaç kişi kaldı?
Bir kişi. Ne oğlum Melis nereden geldi?
O
Sen bas orada bas. Bas bas bas. Emre bas bas bas. İçine girme, içine girme.
Çok iyi.
Kazıkçın ya.
Kolay itemleri al.
Kolay.
Oh.
Buraya mı aldı lan mal?
Öl lan.
Üstten hasar atayım mı BySeri?
Victor sen nereye kayboldun iki saniyede? Adam kaç.
Öldü öldü.
Öldü öldü.
Sen palatım sana.
Ben sana buradan ha.
Ha sesler çabuk kurtarın. Çabuk kurtarın, çabuk kurtarın.
Neyi? Al şunu kapatmadan.
Epen var mı?
Biliyorum de. Sıra deneyemiyoruz dayı, biz ne yapacağız?
Bayıldı.
Arında arında Furkan'la arında bir daha.
Acız güç, arı, acız güç. Gücüm bitti acı, haberin olsun.
Gelişecek mi?
Çıktı. Ele alamaz amına koyayım. Sahipsiz. Ele alamadığını fark edince kaçtı amına koyayım o da.
Kesti bak.
Var arkada.
Vortex bizden değil
Arında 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 arında.
Dur belki. Bas anı.
dokuz.
Ahmo ulan ne adam kestik lan sen nerede?
Yarrak kafalı.
Amına koyayım, biri vuruyor biri.
Birbirlerine.
Var mı acil?
Altımızı kaçıyor. Öldü öldü öldü. Kesemedim.
Bir çek.
Çık alamam.
dört, üç, iki, bir. Tıkladım.
Kuvvetim bitti. Ençe ya ençe kuvvetim bitiyor.
Ben için atlıyorum. Sen bana gelmiyorsun. Adamın kaskı yok ya. Arındı.
Bir tanesi öldü, siktir git.
Kemal tut. Bas.
Ne taraftasınız gene söyleyin.
Az önceki yerde.
Tamam, gördüm.
Polat.
Al sen beni al. Dildo al sen beni. Bas bas Victor bas. Koş. Kes onu Allah aşkına, onu kes. Onu kesmedim deme bana. Kestim bunu da. At. Bas ona da.
Abi
Aşağı ya.
Oğlum bak.
Gel gel.
Çekmiyordu. Ya mala bak.
Ne?
Geldim.
Arındım bas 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 bas.
Arındım ölüyorum.
Pot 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 bana pot bana pot.
Ne bileyim kanka ya.
Tamam yedim.
Gelmiyorum ben.
BySeri pot arkandayım BySeri.
Ben Yiğit'i bırak.
Potladım.
Oğlum öldüm. Kanka bayağı potluyorsunuz ha beni.
Sen Yiğit bende de yok. Sen de bu bende. Ölme.
Maviler sende, kırmızılar bende.
Yok var mı?
Boss çeksene.
Ne çek? Ben kimse çekmedim ki.
Kimseyi çekme.
Beni çek, beni izleyeceğim. Öldüm ya. Çeksene oğlum.
Çekme.
Kimse çekmedim dedim ya sana kardeşim.
Allah'ım.
Tamam yok, ben kaçıyorum.
Ne?
Omen neredesin?
Allah'ım.
Öldüm diyorum oğlum, siz sakat mısınız?
BySeri kesiyor mu onu?
Ben kaçıyorum kanka o zaman.
Ölmeme lüks var mı oğlum?
Geldim sana. BySeri.
Anam demediniz siz.
Bana gelme.
Allah Allah.
Kaçıyorsun ona geldim.
Bu arada kanka kaçma yok ki.
Selamünaleyküm dayı.
Bekle. Bas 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 bas. Kaçma kaçma kovala.
Kanka bir klandan bir yedik.
Ben ölüyorum, ananı sikeyim, kaçmam lazım.
Tamam gir. Gir altına gir. Tamam gir kapat.
Her şeyi ecelerim, demir blokla kaçıyorum, ananı satayım.
Gir su koydum gir. Çıkardım.
Bak kırıyor kırıyor.
Ben
Bas oraya bas.
Ha bu hediye çocuk kim setsiz geldi? Mal gibi bekletti beni. Şurada.
Haydi beyler.
A koy, A koy, A koy.
Attım
Allah Allah. Sen sen gir Mert.
BySeri, R dördüm sal.
Mert sen gir.
Ben de R dördüm, arındı bas.
Arındı bas bas. Gel. Aralarına girdi.
Abi o şarkı nerede ya?
Victor Vigo. Victor Vigo ne haber?
Kestim kestim kestim.
Abi
Victor, bir tane C L var Victor.
Oğlum ekmek ekmek.
Aa dolu. Osman?
BySeri, BySeri, BySeri bana T P at.
Gök kesmeye gidelim şimdi.
Bakayım.
Eyvallah abi, dostlarım işte her yerde belli yerim seksen destek veriyorlar sağ olsun.
Yok
Bakayım tutuyor mu?
Şu an- Piyasa yetmiş beş K bir olur.
Çektin mi? Yakında Samet geliyor.
Sam et am et.
Almıştır belki bak. Aynen şu. Lan ne yapıyorsun?
Ne vuruyoruz?
Şey vurayım mı?
Oğlum bu kim? Adam bana vuruyor.
Arındı bas bas, arındı bas bas bas. Öldü.
Spotify kim oğlum?
Benim benim.
Dikme içli al.
Tamam. Kaçış vurun bak, adam yapar.
Altını kır, altını kır da kaçamazsın. Bitecek Ender Pearl illa ki.
Vur şuna kaçış YouTube. YouTube şuna kaçış vurman lazım.
Tamam.
Görmüyorum ki adam vurayım ama.
Arında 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 adam arında adam arında adam arında.
Bas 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 bas. Bas.
Çok gitti ya.
Ata bindim ata. Buna niye binilmiyor?
Gelin bak önde beklemeyin maden maden maden. Gör beni, otobüs Osman'ı gör maden. Bak aşağıdayım gör. Ses gör. Arkana bak. Dirim dirim gör.
Arındı bassanız oğlum, bassanıza.
Anlasarım yok.
Bas bas Emirizme bas.
Emirizme basın.
Kafa hoplatan. Türedi adam, türedi adam, türedi gel. Oha üç kişi. Çocuklar. Bas.
Ah! Değil
Eren sekleniyor mu?
Yo. Ben V S atmıyorum, ben para kasıyorum.
Ben valla dokuz L V tüm klimlere koşacağım kardeşim.
Al işte oyunu attı senin yüzünden. Mal bak o.
Ne yaptım ki?
Aynı taş. Kendini anda falan bastı kanziye.
Aynen.
Bak Kanka Allah inanmıyor bu çocuk.
Oha oha.
Oh bitch. Peki.
Hatta fotoğraf, fotoğraf çek orası çocuğu, fotoğraf çek adamla. Adamla fotoğraf çek.
Lan babayım amına.
Ya.
O, o kim attıysa onun anasını.
Bas bas. Arında arında.
Ne oluyor oğlum, nasıl?
Kapattım.
Ya biri yukarıda izliyor arkadaşını.
Es kaçtı. Full kaçtı.
Gel buna, gel gel buna.
Taklacı da.
Bu da taklacı da.
Kapat kapat Discord yap.
Yani.
Ölümüm ölümüm. Mert ölümüm, Mert ölümüm. Mert ölümüm.
Lan su attı. Sana kapat kapat içine girdi.
Kanka öldüm ya. Oğlum seni amına koyayım.
Postaladığın zaman söyle.
Bak yanlışlıkla bu sattı kanka sana bir keser.
Koyacak dikkat et.
Bas adam anlasın.
Yok. Ölüm vuruyor bana. Çoğaldılar ya. Ananı potlarım yanlış. Bas hız. Teklendi.
Atladım.
Atladın.
Mal
Aa kötü orası çocukları ya.
Kanka kuvvet bende de yok ya, bende beyaz bir kuvvet var şu an.
Ay patron nereye gidiyor?
Bizim adamlar nerede adamlar?
Bir C L değil.
Aa sildi sildi sildi, gel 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 sildi gel. Gel sildi adam C L gel. Gel doğacak Nuri.
yirmi yedi bin yedi.
Burada.
Tamam koşuyorum ben o koridora doğru.
Dünyada dünyada mal mısın?
Daha arındırmayayım, genişlet, ayı genişlet. Arındı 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 arındı. Patlat patlat.
Bir dakika.
Amına koyayım bir canla kaçtı ya.
Kaçış yok yok mu ya?
Selamünaleyküm.
Tuttum tuttum. Dur dur kafa patladı.
Çok çektim ben.
Vur.
Kestik.
Yazsana E yaz E.
Kestim.
Tamam koş tamam koş tamam. Ayseri nerede? Gördüm gördüm. Ben arkada Enderman oldum.
Bas bas bas.
Tamam clean sokmayalım.
Attım attım tek attım.
Ölüme. Ölümüm ölümüm ölüm. Dışarı çıkmasın.